Söz konusu bir bitki olunca, hele de zeytin olunca zeytin ağacının faydalarını, daha doğrusu zeytinin ve zeytinyağının faydalarını konuşmak üzere bitki bilimci Doktor Muammer Bey'e yolumuz düştü. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Biz de çok teşekkür ederiz. Yani söz konusu bir bitki ki yani hani gerek doktorlardan gerek halk arasında zeytinin çok faydalı olduğu söyleniyor.
Evet.
Fakat o derecede de tüketimi maalesef ülkemizde bilhassa zeytinyağının zayıf. Biz de dedik ki bir bitki bilimci olarak Doktor Bey'i, Muammer Bey'i ziyaret edelim.
Evet.
Kendisinden zeytinin faydalarıyla alakalı, zeytin ağacıyla alakalı, yağıyla, zeytiniyle alakalı bilgi alalım.
Zeytin ağacı hem İncil'de hem Kur'an'da ve birçok kutsal kitapta yer alan Allah'ın peygamberlerin iltifatına mazhar bir bitki. Halis zeytinyağı kalp damar sağlığı için mükemmel bir gıdadır. Kolesterolü arttırmayan ve kolesterolün tedavisinde, karaciğer yağlanmasının tedavisinde kullanılabilen antioksidan özelliği çok yüksek olan tansiyon hastalarının, kalp hastalarının muhakkak kullanmaları gereken bir yağdır. İlaç şeklinde kullansınlar. Yani bunu ben gıda olarak tavsiye ediyorum ama siz ilacınızı alır gibi günlük zeytinyağını kalp damar hastaları, tansiyon hastalarının kullanması gerekiyor. Bugün malumumuz hayat çok stresli. İnsanlar kan basıncını yükselten bir trafik olabiliyor, bir yaşadığımız çevre olabiliyor, her şey olabiliyor. Burada vücut direnci eğer iyi ise, kalp kasları güçlü çalışıyor, damar sistemi güçlü çalışıyor ve damar elastikiyeti iyi ise vücut tansiyona karşı, strese veya herhangi bir sebebe bağlı gelişen tansiyona karşı direnç gösterebilecektir. Burada zeytinyağının çok büyük bir rolü vardır.
Bir de şunu sorayım hocam size, bir bitki bilimci olarak. Zeytinin gerek yağı, gerek tanesinin, gerekse ağacının Türkiye ekonomisine nasıl bir katkısı olabilir?
Türkiye'de bugün sağlık harcamaları 40 milyar dolara ulaştı. Ve bu listenin başında kalp damar sağlığı ve kanser hastalıkları var.
Evet.
Bu harcamaların en yükseği bu iken Bu grup hastalara, kalp damar problemi ve kanser hastalarına en fazla tavsiye edebileceğim gıda zeytinyağıdır.
Ya da yakalanmamış hani bu manada, değil mi?
Elbette, elbette tabii yakalanmadan önce bunu tüketmek belki koruyucu anlamda bir destek olacaktır. Koruyucu hekimliğin temel taşlarını, temel gıdasını oluşturabilecek olan zeytin, belki de hastalar için de kalp damar sağlığı ve kanser hastalarının da en iyi kullanabilecekleri bir gıdadır.
Zeytinin aslında sağlığımız için ne kadar faydalı bir şey olduğunu daha iyi anlatmamızda büyük bir önem var, değil mi hocam?
Kesinlikle. Kesinlikle büyük bir önem var.
Peki, çok teşekkür ederim bu bilgilerden dolayı bizi aydınlattığınız için Muammer Hocam.
Sağ olun. Estağfurullah.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bundan sonra daha bol zeytinyağı tüketeceğiz. Ne için? Öncelikle sağlığımız için.
Sağlığımız için, sağlığı korumak için ve hastalıklardan korunmak ve kurtulmak için.